Çanakkale Sanayici ve İş Adamları Derneği Yüksek Danışma Meclisi toplantısı dernek toplantı salonunda yapılan birleşimle gerçekleşti. Üç gündem maddesi hakkında toplanan mecliste ilk maddesinde yeminli mali müşavir Cengiz Demirel meclis üyelerine yeni Türk Ticaret Kanunu'na ilişkin uygulama esasları ve iş ortaklığı ve iş güvenliği kanunları hakkında meclis üyelerine bilgilendirme yaptı.
Hepinize ve bugüne kadar derneğe emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki çabalarımızın da Çanakkale'nin doğan ve tarihsel güzelliklerini koruyan kimlikli bir kent olması yolunda olacağına inanıyorum. Çünkü Sayın Başkan Salih Yıldız'ın da söylediği gibi Çanakkale Tanrı'nın cömert davranarak yarattığı bir şehirdir ve hepimiz burada yaşayan şanslı insanlarız. Değerli üyeler, bugün fazla zamanınızı almadan iki ayrı konuda sunum gerçekleştirmeye çalışacağım. Biraz önce Meclis Başkanımız bahsetti. Bu yeni Türk Ticaret Kanunu ile ilgili sadece dönem sonu ile ilgili konuları kapsayacak ve iş sağlığı, iş güvenliği ilgili kanunuyla ilgili de genel bir durumu değerlendirmiş olacağız. Aslında birçoğunuz uzunca bir süredir, yaklaşık bir yıldır Türk Ticaret Kanunu ile ilgili gazetelerden, televizyonlardan, hatta birçok toplantıdan, oturumdan, bunun ötesinde eğitim çalışmalarından birçok bilgi edindiniz. Bu süreci gördünüz aslında. Neredeyse bir yıldır tüm toplum, ticaretle ilgilenen insanların hepsi Türk Ticaret Kanunu ile yattı, kalktı. Gerçekten sonuçta değerlendirdiğimizde Türk Ticaret Kanunu ilk haliyle yayınlandığında kendi dinamikleri içinde, dengeleri içinde çok iyi bir yasaydı. Ancak yasa yayınlandıktan sonra kıyametin koptuğunu gördük birdenbire. Neredeyse bu yasanın hazırlığı 10 yıl sürmüştü. Bu 10 yıl içinde suskunluğunu koruyanlar yasa yayınlanırken bu konuda hiç fikir beyan etmeyenler bir anda yasanın çıkmasıyla birlikte gazete köşelerinde, televizyon ekranlarında bu yasayla ilgili.
Mecliste gündemin ikinci maddesi olan ÇASİAD'ın önümüzdeki yılın büyük projesi olan Expotra Fuarı hakkında bilgilendirme yapıldı. Son olarak gündemin üçüncü maddesi olan Kaz Dağları hakkında altın çıkarılması görüşüldü. Konu hakkında açıklama yapan ÇASİAD Başkanı Salih Yıldız, dernek olarak Kaz Dağları'nda altın çıkarılmasına karşı olduklarını belirtti.